Lan ne diyor bu çocuğu?
Komiserim ben Pötürgeliyim, Malatyalıyım, Pötürgeliyim. Normalde ben bu dö dövemez. Ama geldi vurdu böyle sinirleniyorum böyle var ya parçalarım bunu yani. Bak komiserim görüyor musun? Hareketi görüyor musun? Ne yapıyor görüyor musun? Müsaade et komiserim var. Bir koyayım öldüreyim bunu.
Sakin ol, sakin ol.
Elleri görüyor musun elleri? Pötürgeli elleri böyle. Müsaade et öyle. Bir koyayım öldüreyim bunu.
Sakin ol.
Komiserim bu bana geliyor vuruyor bir de dayılık yapıyor komiserim trafikte. Müsaade et. Şöyle bir koyayım öldüreyim bunu.
Onu içeri alıyorlar, sen sakin ol.
Tamam komiserim ellerinden öpüyorum ben komiserime saygı duyuyorum, devletime saygı duyuyorum ama müsaade edersen abi bir koyayım öldürürüm. Bak ya bak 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 nasıl bak ya bak kom
Bakar.
komiserim ben bak bak yine bak ya bak müsaade et komiserim şuna böyle bir koyayım öldüreyim komiserim.
Ama sen abi hareket yapmayacaksın dedim sana.
Ama bana vurdu komiserim.
Vuramaz. Vuramaz. Kanun var.
Tamam komiserim devletimize saygı büyük.
Kanun var.
Bu gitsin buradan. <laughs>